Bugün size göstermek istediğim bir şey var.
iki bin lira abi para. iki günlük para.
Bugün Minecraft Pocket, Pocket Edition'ın nasıl yüklendiğini öğreteceğim.
yüz on beş lira. Bunları bozukları karışmıyor.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Bozukları ben bir sene boyunca toplayacağım.
Ters yerim bak.
Tamam mı?
Bugün
Bir sene boyunca toplayacağım bu parayı.
my inne dur inne diyorum.
Duydun mu beni? Karışmayacağım. Bak bu iki günlük para.
He. Video nasıl çekilir onu öğreteceğim.
yüz on bir. Ama tabii her gün bozuk gelmiyor. Ama bir gün bozuk gelmiyor.
Play Store'a yazalım hemen.
on lira bozuk geldi.
Siz bu kısmı hızlı görün. Anime yapmayı öğreteyim. Hemen öğreteyim. Uygulamayı yüklüyorsunuz. İnternetim olmadığı için yine gösteremem. Bunu nasıl kullanacaksınız? Mesela <laughs> sevdiğimde bu, bunu yaptım. Ya size şunu göstereyim. Ama iki kat bu çok iyi. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok iyi değil mi? File. İngilizler anlamıyor pek beni. Hatta değişik değişik şeyler yap. Allah Allah. Hatta bir tane yapalım.
Sussana be, seviyor.
Böyle. Böyle. Hatta F P S'ni de arttırabiliyorsunuz. Tamam. <laughs> Video bu kadar olsun. Daha uzun yapamam ki.